Şaka gibi tam nokta atışı olmuş.
Nikah tarihi almaya giderken.
<laughs>
<laughs> Eh, yüzümde bok var Emre.
Ya bebeğim bir dur, panik yapma.
Siler misin? İnanamıyorum şu. Alnıma sıçtı hayatım.
E niye inanamıyorsun hayatım yani?
Ama şaka herhalde, sana sıçtı. <laughs>
<laughs> Demek ki <laughs> ilahi adalet.
Ne alaka?
<laughs> Hayatım.
Hani bir şarkı vardı ya. Nikahına beni çağır sevgilim, istersen senin bokun olurum. Bu adam kim diye soran olursa eski bir talih boku dersin sevgilim. <laughs> Çocuğa diyor ki keşke sana sıçsaydı. Çocuk da diyor ki ilahi adalet. Ne alaka diyor. E sen çocuğa keşke sana sıçsaydı diyorsun. E çocuk sana yardımcı olmaya çalışıyor orada. O boku silmeye <laughs> çalışıyor yani. Talih bokunu silmeye çalışıyor. Ve sen sana yardımcı olan artık sevgilin mi ne? Yardımcı olmaya çalışan kişiye keşke sana sıçsaydı diyorsun. Ve ondan sonra ne alaka? Ya siz ne, neden böylesiniz? Neden? Ruhunuzda mı var? Ruhunuz mu çökmüş? Neden sevgilim nikah masası, nikah masasında talih kuşu, keşke kuşu ötmeseydi, böyle hiç talih bokuna girmeseydik. Her nikahta bir talih boku var, üzülme. Üzülme. Bizler senin yanındayız.